60 dakikaya hoş geldiniz. 60 dakikanın ilk konuğu Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu olacak bu akşam. Ayhan Bey, siz de hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Zeynep Hanım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi TÜİK verilerine göre sanayi üretimini konuşarak bir başlayalım. Ocak 2024'e ilişkin veride yıllık artışın %1,1 olduğunu görüyoruz. Aylıkta bir değişim yok. Şimdi burada yıllık büyüme sınırlı bazda, aylıkta dediğim gibi hareket yok. Önümüzdeki çeyreklerde bu tablo negatif anlamda derinleşir mi? Özellikle yani sıkılaşmanın dolayısıyla daralmanın öngörüldüğü bir süreçten geçtiğimiz için.
Zeynep Hanım, öncelikle 1.1 tabii ki çok yüksek bir rakam değil, bizim alıştığımız bir rakam değil. Ben aylık bazda çok detaya girmek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü aylık bazda değişkenlikler oluyor. Çok fazla bir şey işaret etmiyor ama yıllık bazdaki rakamlar doğru. Orada baktığım zaman da enerji üretiminde bir artışımız var. Elektrik, gaz, buhar ve enerjide. Bunlar hani üretim adına değerli diye düşünüyorum. Maalesef sanayinin, imalat sanayinin katkısı binde 4 seviyesinde olmuş. Madencilik ve taş ocağında artışlar var. Orta ve yüksek teknolojide de %3,5'luk bir artış var. Maalesef yüksek teknoloji ürünlerinde de %3,3'lük bir azalış var. Bunlar tabii ki çok çok iyi değil ama biz bunları hangi şartlarda yapıyoruz ona bakmamız lazım. Bir defa depremin verisi bunun içerisinde.
Evet.
Öte yandan en büyük partnerimiz olan Avrupa'nın yavaşladığı bir dönem. Hatta şeye kadar da yılbaşına kadar, Aralık ayına kadar da Çin'in rekabetinin çok çok arttığı, Çin taşıma maliyetlerinin çok düştüğü bir döneme denk geldi. Bu Ocak verisi olduğu için aslında o çerçevede buna rahatlıkla bakabiliriz. Ben geçen yayında da size söylemiştim. Yani Şangay'dan Rotterdam'a giden bir konteynerin, 40'lık konteynerin maliyeti 1000 dolar mertebesine kadar geriledi. Kızıldeniz'deki sorunlar nedeniyle şu anda 4000'ler civarında ama bizim normal maliyetimiz hele hele tır üzerinde gönderirsek bu ürünü zaten 4000 euro civarında bir maliyetimiz var bizim. Dolayısıyla oradan da bir ters hem düşen talep var Avrupa'da hem Çin'in artan bir rekabeti var.
Bunları da göz önüne aldığımızda tabii ki biraz daha olumlu bakabiliyoruz. Ancak bizim nüfusumuzun dinamizmi, bizim nüfusumuzun bilhassa genç nüfusumuzdaki işsizlik oranının yüksek olması bizim bu konuda yani %1,1'lik bir büyümeye tabii ki çok iyi bir büyüme performansı olarak bakmamız doğru değil. Çünkü bizim yılda 1 milyon kişiye ekstra iş yaratmamız lazım. Dolayısıyla daha hızlı büyüme hedeflerine ihtiyaç var. Seçimler sonrası ben geçen hafta Sayın Maliye Bakanımızla iki toplantıda bir araya geldim. Çok detaylı kendisini dinleme fırsatım oldu. Malumunuz bizim sizin yayınlarda da dile getirdiğimiz bilhassa ihracatın artması için döviz kurunda biraz daha rekabetçi bir kur istediğimizi vurguluyorduk. Ancak Maliye Bakanımız kısa vadeli olmak kaydı şartıyla döviz baskısının enflasyona olan etkisinin çok fazla olduğunu ve bu nedenle bu baskıyı yani bu sarmalda çıkmamız gerektiğini vurguladı. Biz de tabii ki üreticiler olarak, kendisini dinleyen sanayiciler olarak hak verdik. Ancak tüketim malı, mesela dayanıklı tüketim malı üretiminde de bir artış olmuş. Yani Türkiye'nin tüketimi kısması adına bizim rekabetçi bir kur yaşamamızda fayda var. Çünkü biz çok ciddi tüketim malı ithalatı yapıyoruz. İthalat, ihracat rakamlarına da biraz eğer izin verirseniz girmek isterim.
Lütfen girin.
Evet.
Bahsettiğiniz kalemde %26'lık bir artış var.
Evet, evet. Ona girecektim ben de. Evet. Dolayısıyla şimdi mesela ben şu anda ilk 20 ihracat yaptığımız ve ilk 20 ithalat yaptığımız ülkelere bakıyorum. Burada en dikkati çeken maalesef Rusya'nın yaptırımlar nedeniyle %34'e yakın bir küçülmesi var. Yani aslında bizim için çok değerli, önemli bir pazar. Üstelik yıllık bazda biz Rusya'dan 4 milyarın üzerinde bir ithalat yapıyoruz. Türkiye'nin en büyük ticaret partneri, yani tartışmasız bu. Ve tek taraflı, yani biz onlara 670 milyon ihracat yaparken onlar bize 4,1 milyar dolarlık ihracat yapmışlar. Tabii daha çarpıcı olanlar mesela Çin ikinci sırada 3,4 milyar ithalatımız var. Çin bizim ilk 20 ihracat yaptığımız ülke sıralamasında dahi yok.
Hep alıyoruz yani.
Yine benzer bir ülke, Hep alıyoruz, evet. Mesela İsviçre'de, gerçi azalma var İsviçre'den, altın ithalatına biliyorsunuz kısıtlamalar geldi.
Evet, evet.
Orada %74'lük bir azalma olmasına rağmen onlar bizim 7. sırada 910 milyon dolarlık ithalatımız olmuş Şubat ayında. Onlar da bizim ilk 20 ihracatçı ülkemiz arasında yok. Güney Kore aynı şekilde, Hindistan aynı şekilde, Kazakistan ve Japonya'da maalesef bizim ilk 20 ihracatında olmayıp ilk 20 ithalatında olan ülkeler arasında. Tabii burada da bizim bu ülkelerle yapacağımız anlaşmalarda biraz daha dikkatli olmamız veya kendimizi daha iyi anlatmamız gerektiğine inanıyorum. Ama ithalatın şeyine baktığımızda, yani alt kalemlerine baktığımızda yatırım malları, pardon, yatırım mallarında evet %24'lük bir artış var. Ham madde ithalatında %18'lik bir azalma var. Daha da kötüsü tüketim malı ithalatında hala ithalatımız düşmesine rağmen %26.1'lik bir artış var. Biz bunun için de aslında o kurun ithalatı da frenliyor olmasını arzu ediyoruz. Ama Sayın Bakanımız çok ısrarcı bir şekilde enflasyonlu önceliğimiz olması nedeniyle bu sarmala girilmemesi konusunda ve bizlerin de bu konuda hani çok talepkar olmamamız konusunda bize telkinlerde bulundu. Biz de bunu doğru bulduk. Çünkü enflasyon hakikaten bizim için en önemli sorun. Dolayısıyla burada biz bakanımızın yanındayız. Ancak bunun çok uzun vadeli, orta vadeli olmasını istemiyoruz. Çünkü dediğim gibi ithalatın da kesilmesi döviz kurunun etkisiyle olabilir diye düşünüyoruz.
Peki şimdi Ayhan Bey, bu çizdiğiniz tablodan hareketle iki şey sormak istiyorum. Bir, önümüzdeki, yani mesela 3. çeyrek sonunda sanayi verilerini, büyümeyi nerede görürsünüz, ne beklersiniz? İhracatta yıl sonu hedefi nedir? Ve hani gidişat tutturulabilir seviyede görünüyor mu?
Şimdi Zeynep Hanım, öncelikle mesela bir dahaki ay Mart ayı ihracatı geçen yıl 23 milyar 595 milyon dolarmış. Bu yıl bunun yani gönül ister ki 25 milyarı bulması arzumuz var. Bu olur mu?
Hedef 25 milyar yani.
Olabilir. 20 aylık bazda 25 milyarı görmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü biz 22 yılında takribi 1, 2, 2 ay 23'ü geçmişiz. Geçen yılda 3-4 ay 23 milyarı geçmişiz. Artık bizim ihracat çıtamız 25 milyar aylık bazında olması lazım diye düşünüyorum. Böyle bir temennim var. Fakat tabii ki bu tamamen bizim isteğimize göre değil, müşterilerimizin, ülkelerin ekonomi durumları da önemli. Ama şunu da unutmayalım. Mesela biz geçen yıl 23 milyar yaparken Orta Doğu'daki birçok ülkeye mal satamıyorduk. Yani bunun artarak devam etmesi gayet doğal. Çünkü yeni pazarlarımız oluştu. Suudi Arabistan bizden mal almıyordu, yasaklıydık. Mısır'la ilişkilerimiz iyileşti. Dolayısıyla bence 25 milyarlar aslında Türkiye ihracatı için normal. Tabii ki burada kritik nokta Avrupa'nın yaşayacağı bir iyileşme bize bunun hızlı olmasını sağlayacak. Ancak Sayın Bakanımızdan da duyduğumuz ve piyasadan da duyduğumuz enflasyonla mücadelede bilhassa tüketim ayağında ciddi tedbirler alınacak. Bu tedbirlerin yansıması eminim büyümeye, ihracata değil de büyümeye ciddi olumsuzluklar getirebileceğini düşünüyoruz. Aslında ihracatı Exim Bank'la da hükümet çok güzel bir şekilde desteklemeye başladı. Exim Bank'ın sermayesini son bir yılda 3 kez arttırıldı.
Yeterli oldu mu?
Tabii ki biz bu şu anda yeterli değil. Yani bizim taleplerimiz daha yukarıda kalıyor ama eskiye oranla tabii ki artmış ve yeterli diyebiliriz. Ama bizim biraz daha yani bakın Zeynep Hanım, dünyada benim şahsi kanaatim çok önemli 2-3 tane ihracat ülkesi vardır. Bundan bir tanesi başta bence birinci Almanya'dır, ikincisi de Çin. İkisinde de proje finansmanı var. Yani müşteri geliyor Almanya'dan bir ekipman alırken kredisiyle birlikte o ekipmanı alıyor ve uzun vadeli oluyor. Şimdi bizim şu anda Exim Bank'ımızın kredileri bir yıl mertebesinde, üstelik teminata bağlanması, teminat mektubu karşılığı yapılması bazı ihracatçılarımız için pek kolay olmuyor, yapamıyorlar. Ama gönül ister ki bunu mesela Amerika'da tahıl ürünlerini uzun vadeli satabiliyor. Bu da aslında para transferi yapıyorlar müşterilerine. Bu da işleri kolaylaştırıyor tabii ki. Bizim hedefimiz de Hermes kredileri gibi, Amerikan kredileri gibi Exim Bank'ımızın bütçesi uygun olduğu zaman, tabii ki şu anda çok uygun değil. Bu hem sıkıntılı bir dönem yaşadık hem depremin etkisiyle maalesef beklentilerimizin üzerinde.
harcamalar yapıyoruz. Bu nedenle pek uygun değil ancak Sayın Bakanımız da vurgusunu yaptı. İhracat yapan firmalara elimizden gelen her şeyi vereceğiz yönünde bizi teşvik etti. Bunun için de kendisine teşekkür ediyoruz. Bu çok önemli. En azından geleceğe yönelik bir ümit ışığı bizim için. Benim sizin sorunuza cevabım bir daralma söz konusu olacak. Ama bunun miktarı, oranı, süresi çok değerli. Umarız en iyi şekilde, yani enflasyonda da istenilen netice alınır. Bir an önce o kısıtlamalardan veya kredi kısıtlamalarından ve maliyetlerinden.
Ticari kredilere ve bireysel kredilere gelen büyüme sınırlarından bahsettiğinizi anlıyorum, değil mi? Son düzenlemeyle, yani hem ihtiyaç kredilerinde hem ticari kredilerde.
Evet, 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 evet. Evet.
Ticaride 2,5 olan aylık büyüme 2'ye, öbür tarafta ihtiyaçta da 3 olan sınır %2'ye düşürülmüş yine.
Düşürüldü. Evet.
Dolayısıyla burada hani likiditeyi ve iç canlılığı, iç talepteki canlılığı dizginleme hamleleri. Şimdi siz tabii hani Exim Bank tarafının bir parça rahatlattığını söylediniz ama anladığım kadarıyla buradan doğan bir yan etki de var. Nakit akışı darlığı, zorluğu hali hazırda yaşanıyor mu ya da yaşanması riskleri güçlenmiş bir görünüm var mı sizin tarafta?
Evet. Zeynep Hanım, şekli değişti. Malumunuz bundan 3 ay evvel konuşsaydık krediye ulaşamıyoruz diyecektik. Şimdi krediye ulaşabiliyoruz. Oranlar çok yüksek. Enflasyon altında olmasına rağmen beklenti enflasyonun da düşmesi olduğu için faizler yüksek bulunuyor. Bu yüksek faizlerde tabii ki kimse mecbur kalmadığı noktada yatırım maalesef yapamıyor. Dolayısıyla kredi var ama maliyetleri yüksek olduğu için kullanımında biraz sıkıntı var diye söyleyebilirim.
Peki şimdi az önce Orta Doğu vurgusu yaptınız. Biraz orayı da detaylandıralım istiyorum. Özellikle başı çeken ülke hangisi ve ne kadar bir miktardan bahsediyoruz?
Şimdi bir notlarıma bakayım ama mesela biz geçen yıl Suudi Arabistan hiçbir listemizde yoktu.
Hı hı.
İhracat ülkesi olarak. Mısır yoktu. Mısır 16. sırada. Suudi Arabistan'a bakıyorum. Suudi Arabistan'da 17. Daha yani rakamlar birisi 350, birisi 320 milyon mertebesinde ama bunlar sıfırdan geldiği için çok değerli diye düşünüyorum. Tabii ki Mısır bilhassa Afrika'ya ülkemizin birçok ülkede temsili olması adına aslında bir girişimiz var ama Mısır Kuzey Afrika'ya girme açısından Çok önemli diye düşünüyorum. Öbür taraftan Suudi Arabistan'da çok ciddi bir büyüme hamlesi var. Malumunuz onların son dönemde stratejik yatırımları da var. Savunma sanayiye de çok para harcıyorlar. Dolayısıyla buradan önümüzdeki günlerde tahminimizden çok daha ciddi ihracatlar olabilir diye ümit ediyorum. Irak zaten bizim önemli ülkemiz. Bu ayda 1 milyar dolar çıtasının üzerinde ihracat yapmışız. Tabii ki henüz Suriye ile bir şeyimiz yok. Umarız orada da bir şeyler olabilir. Orta Doğu pazarı aslında bizim için bir alternatif değil, devamlı olması gereken bir pazar. Bunu da tabii ki kaybetmememiz lazım. Belki İsrail'e olan ihracatımız da %8'lik bir azalma var. Onu da normal görüyoruz. Yani şu andaki ilişkilerin biraz sıkıntılı olduğu bir dönem geçiriyoruz. Bu arada Filistin'deki soykırımını da şiddetle kınıyorum.
Şimdi Ayhan Bey, peki şimdi son bir soru, istihdam tarafını da sormadan sizi uğurlamak istemiyorum.
İsrail'in yapmış.
Şimdi tabii çünkü büyüme verilerini konuşuyoruz, cari dengeyi konuşuyoruz, ithalat, ihracat dengesini konuşuyoruz. Ama tabii işin istihdam bacağına baktığımızda özellikle kadın istihdamının hem düşük olması hem kadın erkek istihdamı arasındaki o açık makas, yani ne söylüyor bize demek basit kalıyor ama daha doğrusu şöyle ifade edeyim. Yani bu kadar katma değerli üretim ihtiyacı olan, üretim ekonomisine doğru evrilme hedefi olan bir ülke için bu kadar potansiyeli yüksek bir demografinin istihdamın dışında kalmasının ürettiği yan etkiler sanayi için ne oluyor?
Şimdi ben istihdam oranlarını pek konuşmuyorum. Çünkü o oranlar çok detaylı bilgi vermiyor. Bence konuşulması gereken rakam çalışan sayısı.
Hı hı.
Şu anda Ocak ayında çalışan sayımız 32 milyon 222 bin olmuş. Herhalde tarihimizin en yüksek rakamı. Bir ay evvel Kasım'dan Aralık'a geçerken bir 400 bin çalışan sayımız artmıştı. Aslında belki 200 bin falan azalması gereken bir dönem. Çünkü Aralık, Ocak, Şubat ayları bizim istihdamın düştüğü aylardır. Ama iş gücüne katılım oranımız Zeynep Hanım 53,9. Bu Avrupa ortalaması %75. Yani biz aşağı yukarı 21 puan aşağıdayız Avrupalı Partnerlerimizden. Bu da tabii ki kadının ve genç nüfusun istihdamdaki payının eksikliği, azlığı olarak yansıyor bize. Üstelik Almanya ile mesela ben kıyaslama yapıyorum. Çünkü Almanya hakikaten örnek almamız gereken bir ülke. Nüfusu da bize çok yakın. Yani 83-84 milyar. Biz de 84-85 milyarız. Orada 46 milyon kişi çalışıyor Zeynep Hanım. Bizdeki 32,2 onun çok altında. Ama onlar bizden 12 yaş yaşlılar. Yani yaş ortalaması onlarda 45-46 seviyesinde, bizde de 33-34 seviyesinde. Dolayısıyla bizim aynı oranlara getirilmesi halinde bizde çalışan sayısı 50 milyon olabilir. Şimdi 50 milyon çalıştıran bir ülke olsak, kanaatimce bizim milli gelirimiz, gayri safi milli hasılamız, her şeyimiz çok farklı olurdu. Dolayısıyla bu konuda hakikaten çok çabalar var ama maalesef netice vermiyor. Bu konularda önümüzdeki dönemde bilhassa seçimlerden sonra önemli gelişmeler olacak.
Evet.
Çünkü öte yandan bu kadar potansiyel var diyoruz ama biz çalışacak adam bulmakta sıkıntı çekiyoruz Zeynep. Dolayısıyla bazı şeylerin değişmesi lazım. Benim bilgi alanım değil sosyal konular ama o konularda ülkemizin daha reformist adımlar atması gerektiğine inanıyorum.
Ayhan Bey, çok çok teşekkür